Sevgili izleyiciler, tüm ülkede olduğu gibi Van'da da 19 Ekim Muhtarlar Günü düzenlenen törenle kutlandı. Valilik bahçesinde düzenlenen törende konuşan Edremit Mahalle Muhtarı Teoman Biçek, her haklı talebi yerine getiren bir muhtarlık makamının olduğunu söyledi.
Kamu hizmetinin daha etkin ve verimli bir şekilde
Tüm ülkede olduğu gibi Van'da da 19 Ekim Muhtarlar Günü düzenlenen törenle kutlandı.
arasında köprü vazifesi görmektedir.
19 Ekim Muhtarlar Günü etkinliği nedeniyle Valilik bahçesinde düzenlenen tören, Atatürk anıtına çelenk sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Okunan İstiklal Marşı sonrası bir konuşma yapan Edremit ilçesinin Erdemkent Mahalle Muhtarı Teoman Bicek, muhtarların köy ve mahalle yönetiminin başı ve devletin temsilcisi olduğunu belirtti.
Köyle ilgili görevleri, devletin köydeki temsilcisi olması nedeniyle de devletle ilgili işlevleri bulunmaktadır. Bizler hizmetle beraber aynı zamanda birer temsil makamıyız. Temsil makamının kendine göre ciddi zorlukları var. Geçmişten bu yana muhtarlarımız çok zor şartlar altında çalıştı. Hatta bu işe külfet gözü ile bakıldı. Çok eskiden mahallede, köyde muhtarlık yapacak insan bulunamazdı. Aday çıkmazdı. Çünkü hiçbir talebi yerine getirilmezdi. Şimdi ise her sözü dikkate alınan ve her haklı talebi anında yerine getirilen bir muhtarlık makamı var.
Yapılan konuşmanın ardından Van Valisi Mehmet Emin Bilmez muhtarları makamında ağırladı. Törene Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez, İpekyolu Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili İhsan Emre Aydın, Edremit Kaymakamı Muhammed Fuat Türkman, Vali Yardımcıları, kurum amirleri ve muhtarlar katıldı. Erciş ilçesinde de Muhtarlar Günü dolayısıyla bir program düzenlendi.
Muhtarlar Derneği Başkanı Sayın Mustafa Yaşar.
İlçede görev yapan mahalle muhtarlarının katılım sağladığı tören Atatürk anıtına çelenk sunulmasıyla başladı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Erciş Muhtarlar Derneği Başkanı Mustafa Yaşar günün anlam ve önemini belirten bir konuşma yaptı.
Muhtarlık fedakarlık ve sevgi getiren.
Program hediye takdimi ve hatıra fotoğrafının çekilmesiyle sona erdi.